Ölüyor mu
Sosyal
Ama bir de
insanlar gerçekten?
alacak.
Ben onu anlamıyorum.
yok yok hayır.
<laughs> Ya inanılmaz.
Nasıl kanlar içinde abi?
Ya şey gibi işte böyle geniş
Ah,
Fake.
plan çekmişler tamam mı ama görsen tam bir curcuna yani. Hani
ya
Allah Allah.
motor buradan geçiyor, öteki işte çivi vuruyor.
inanılmazsın. Ya, evet ya.
Kafasında beton kırdılar değil mi birinin? Çekişle beton kırıyor kafasına.
Nasıl bir video lan bu?
En ekstrem şey böyle bir <laughs> floresanlardan kule yapmışlar. Aşağı atlıyor bir. <laughs> Böyle 2 metre anladın mı?
Ama şey böyle. Hiç durmuyor tamam mı?
Düşüyor yere.
Allah Allah.
30 kişilik bir ekip <laughs> herkes
<laughs>
Ya
devamlı bu tarz şeyler yapıyor.
Böyle domino taşı yuvarlanması gibi devam ediyor.
izleteceğim bir şey söyleyeyim. Çok çok iyi, çok iyi yani.
Çok iyiymiş ya.
Abi.
Benim hayatta en izlediğim.
Hani bir kişi çıkıp şey değil tamam mı? 30 kişi çıkıp hepsi bir şey yapıyor.
Oha.
Ya,
Öteki geçiyor işte ne bileyim ateş çıkarıyor, öteki koluna vuruyor. Hani bir bitmeyen şey var yani.
<laughs>
Muhteşemdi ben de orada.
yani böyle her aa dediğin noktada bir yukarıya taşımaya <laughs> devam ediyorlar yani.
Noob
Vallahi çok komik.
Çok merak ettim ya.
testere. Çok iyiymiş ya.
Şu an net izlemek istiyorum yani. O herifi dövüyorlar hayvan gibi şu an.
Kafama vur. Götüme sok götüme.
Şeyli bir de yani.
Ama onların çoğu boş bence şeyi.
Aa,
Adam ölse.
Abi vuruyor vuruyor demirle
Oha.
vuruyor vuruyor abi, demirli böyle ve sivri
ya.
Oğlum nasıl?
uçlu bir şey ya.
O sivri bir şey lan. Nasıl adamı delmiyor?
<laughs> Abi bu çok kötü.
Plastiktir abi, böyle bir şey olamaz.
İnşaat demiri bu. Jüri çığlıklar içerisinde böyle kadın kulaklarını kapatmış.
Ya şey de saçma.
Dehşet içerisinde izliyor yani. Korkunç bir şey yani.
Çok iyi.
Abi
Çok iyi abi.
Lan şey de ilginç bir de mesela değil mi?
İşte bunları görmek istiyoruz.
<laughs> Bence de yani.
evet ya. Mesela Japon televizyon şovları var ya, böyle yılanların içine atıyorlar falan kadınları.
Mükemmel ya.
Şeyleri. Adamın kafasına işte balık suyu falan döküyorlar. Herif iğreniyor. Oradan çıkmaya çalışıyor.
Harika ya.
Denk geldiniz mi hiç onlara?
Zaten çoğu şeyde bu MTV'de falan olanların çoğu böyle işkenceli şeyler hep Japon'dan uyarlama benim bildiğim.
Abi çok ruh hastası bir muhabbet değil mi?
Kütüphanede sessiz durup dövüyorlardı falan. Kütüphanede sessiz olmaya çalışıyorlar da işte biri gülünce ceza veriyorlar buna.
Dayak mı ceza?
O bayağı...
Yok biz mesela 5 kişiyiz atıyorum.
YouTube şeyi işte ya o da.
Gülmeden işte sessiz olunca ta MTV'de vardı, ondan önce
Ha
Tabii tabii.
Japon şeyindeydi.
ha ha, tamam tamam, eyvallah.
Yaşlı bir adam var mesela evsizin sakalından çorba içme falan yapıyor.
O ne abi artık
Bence en garip
Kusuyor abi adam.
yani ya,
Ben hayatta o kadar
Ya bizim yapabileceğimiz bir
ya çok
en iğrendiğim video oydu.
espri gibi burada yani. Abi evsizin sakalından su mu içiyor?
Çorba döküyorlar böyle uzun şey, yok.
Çorba.
Çorbayı dökmüşler oradan çorba yiyor ama adam böyle tamam mı?
İşkembe.
Aa!
Yedi, ağzını atıyor çıkarıyor sen yani
<laughs>
yaşlı bir adamın neyinden?
İsim bayağı. Sakal.
evsiz yaşlı uzun sakallı böyle bir adam var tamam mı? Evsiz ama kıyafeti de. Çekiyorlar işte kağıttan o çıkıyor.
Ya yıkamışlardır abi adamı bakteri.
Abi yıkasan olacak.
<laughs>
Neresinden neresinden?
<laughs> Sakalını aç. Sakalı çorbaya bandırıyor. Sen o sakalından çorbayı elinle böyle alıp yiyorsun abi.
Sakalı çorbaya bandırıyor. Abi Japonlar neden böyle ya?
Ya çok
Oğlum bunu
Bilmiyorum ya.
niye böyle bir şey?
kim düşünür ya?
<laughs> Abi
Ya
Oğlum
muhteşem ya.
<laughs> evet ya.
manyak.
Ceza olarak ne yapalım?
Abi
Hani çok
Bu
adam ama hiç
kötü bir
benden
unutmuyorum ya.
espri gibi yani.
Ya herif aldı ve şey oldu yani hani böyle atıyor devam ediyor bir tane bitirecek.
iyi
Çok güzel izle.
Abi iğrenç
Allah Allah.
Keşke
Ne iğrenç şeyler, ne manyak adamlar bunlar ya.
gerçekten ya.
travmatik bir şeymiş aslında. Ben iyi atlattım.
Ya bu şey gibiymiş ya.
Hoşuma gitti.
Bayağı eskiden küçükken böyle iğrenç siteler vardı.